Hop aldım. Küçük bir şey ama bu da. Yok yok. Tral muhtemelen.
Ben
Bunu yiyeriz.
iyi
Sen orada yüz bakalım. Büyüğünü alırsak salarız.
Yarın burada mısın? Abi.
Hop aldım. Tral herhalde. Evet tral. Gel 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 gel. Gel. Oo. Yok. Liça mı acaba? Liça. Oo, güzel bir liça arkadaşlar. Gel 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 gel. Neredesin sen lan? Neredesin sen? Hop. Çok güzel. Of. Dur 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 dur. Tamam dur. Kızma tamam dur. Oy. Çok güzel bir hayvan. Dur dur dur. Dur. Arkadaşlar. Gerçekten iri bir boyut. Bunu alıkoyacağım.
Sahtemizi de gösterelim size. AliExpress işi. Bilo bilo. Asistleri yalnız onların beş kuruş etmez. Bunları da ben yapmıştım. Hayvanı tekrardan göstereyim. Gerçekten iki karışlık hemen hemen bir hayvan. kırk beş santimlik bir hayvan. Haydi bakalım. Devam edelim. Rast gelsin. Hop aldım. Oo. Arkadaşlar kamışı yukarı kaldırıyorum. Mecbur göremiyorsunuz ama kayaya girmesin diye. Kayaya girmesin diye. Ama gene girdi. Çıktı. Of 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 of. Evet. Gel güzelim gel. Lan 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 gel. Oy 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 boyuta bak. Cike. O dünkü sana gösterdiklerim var ya. Aynen. Kolyoz değil de bir değişiği daha vardı ya. Arkadaşlar. Çok güzel bir akya aldım. Oy. Dur, dur. AliExpress ürünü. Dur abilerine göstereyim seni, dur. Dur akşam yemeğim dur. Çok güzel.
Hadi bakalım devam. Alalım bunu. Bir tane alalım.
Ben buraya geldim. Buraya durdum. Yengen de yamaçtayla şu tarafa geçti. Şu öbür buruna indirdim şu tarafa.
Evet.
Dedim sen buradan at. Ben dedim bu tarafa atayım. Tamam mı? Tamam. Attık şimdi orada. Şimdi he, ben buraya geldim. Ulan paşa bir ses geliyor ama. Şurada da millet şeye giriyor, denize giriyor. Ben dedim ki ne bileyim ben hani e, yengen orada bağırdığını.
Sana bağırıyor halbuki.
He, bana bağırıyorum.
<laughs>
Daha ben atmamışım ha.
Yetiş diye.
Ya diyor bağla, bir, buradan dedim lan şu avrada bir bakayım hele. Bir baktıydım. Çıplağı yakalamış ortak vallahi şerefsiz şu hemen hemen şu şuraya gelir.
Maşallah.
Böyle daha diyor attım diyor biliyor musun? Balık diyor böyle arkadan geldi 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 diyor tam yaklaştı diyor kaptı diyor. Ondan beri sana bağırıyorum. Ne bileyim avrat dedim şuradan dedim şeyler bağırıyor.
<laughs> Yüzenler mi sandım da.
He, yüzenlerin sesidir bu dedim dedim. Ulan arkadaş. Diyor ki şeyden çıkmış. Bak oltada yamaçlardan kurtulmuş. Taşın üstüne, sığ taşın üstüne düşmüş. Kamışı atmış yengen. Suya düşmüş motor.
He, o. Abao.
Bu balık diyor orada yattı kaldı diyor. Hemen diyor elime otu aldım diyor hemen diyor. <laughs> Boynuna yakaladım. Dedim vallahi avrat ne diyeyim sana ya.
<laughs>
Vallahi ne bileyim dedim ilk atışta hayvanın gelip de takılacağını ya. Gülünmüyor durmuyor. Ya beni geçti ya ortak ya.
Kıs, kısmet olacaksa ama maşallah yengem hareketli.
Vallahi. He he yok.
Kısmetli de yani maşallah.
Şeyde ayda bir iki defa beni o foklara yorar.
Kendi mi diyor gidek diye.
He.
<laughs>
Orada çünkü bak hele ortak güzel böyle var ya. Oradan yakaladığımız kefaller var ya böyle levrek levrek.
İri iri değil mi?
İçi var ya içinde kum falan yok.
Tertemiz.
He aynı et balığı gibi.
Mis gibi desene.
Hele bir ara şey vardı. Ee, Ne o e, ma, mavi kefal vardı bir araba tak. Ulan kardeşlik var ya. Ya ondan ne yakaladık ya. Vallahi var ya aynı levrek gibi. Kızartıyorsun ya. Yağa sarısı çıkıyordu ya. Böyle bir şey var mı ya?
İşte yağlı işte hayvan.
Çok yağlıydı.
Sarmayla mı tutuyordun?
Her şey e, çapar yapıyordum böyle.
He.
Bazen tek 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 atıyor.
Aldım arkadaşlar. Aldım. Güzel bir parça diye tahmin ediyorum. O ne? Oy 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 oy. Liça. Gel güzelim gel. Gel akşam yemeğim gel. Gel. Gel akşam yemeğim gel. Senin canını yerim ben lan. Dur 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 dur. Tamam tamam tamam. Bırak. Yemi göstereyim dostlar. AliExpress'ten aldım bunu. Blue Blue. Al Blue diye geçiyor, bilginiz olsun. Asiste kendi yaptığım asist. Çok güzel bir liça. Akşam yemeği. Haydi kalın sağlıcakla. Devam. Rast gelsin. Hop almadı. Hadi oğlum bir daha. Hadi. Aynı yere sallayalım. Hop aldım. Çok iyi be.
Çık oradan, çık kayadan, çık kayadan, çık kayadan. Akya muhtemelen. Of, kayaya girdi. Eyvah eyvah, kayaya girdi. Hop. Aha vallahi kesti. Tüh. Kayaya soktu.
Kesti yine.
Kayaya, kayaya soktu. Akya akya. Kaldıramadım çaprazdan. Evet. Gitti. Canı sağ olsun. Bugün AliExpress ürünü bir jigle avlandım. Takımdan zaten video içerisinde herhalde bahsettim. Şöyle bir jig. Bunun değişik renklerini de attım. Onları da yedi. Ama kaçırdım yani. Kaçırdığım hayvanlar da şeydi. Yani doğru aksiyon ve merada balık olduktan sonra bütün jigleri hayvan yiyor. Yani çok bence takıntı yapmayın. L R F'de avlanıyorsanız. on gramlık bir jig. Asistlere gelince bu asistlerle balık tutmak beni gerçekten daha çok mutlu ediyor. Yani en azından kendi el emeğinizle yapıyorsunuz ve bir işe yaradığını görüyorsunuz. Gerçekten balık tutmuş olmaktan daha da keyifli, daha da hoş bir haz verdi bana yani. Hoşuma gitti gerçekten. yirmi dörtlük sıfır yirmi dört bir liderim var. Ortalama altmış beş yetmiş santim kadar e, lider uzunluğu bırakıyorum. sıfır on J-Braid ip kullandım. Alaris otuz makine kullandım. Kamışımız da iki metre sıfır yedi santimlik bir e, fast aksiyonlu bir kamış. Umarım beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kalın sağlıcakla. Hepinize her daim rast gelsin. Hoşça kalın.